Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut Demirel, çekiliş hesabındayım arkadaşlar. Onunla bir rank kasacağız. Efsaneye kadar kasabilirsek çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar hemen bir M P T'mize artı altı basalım. Ee, dedim gibi artı altı artı yedi basmaya çalışacağım bütün silahlara. Hemen şöyle abi makineler gel, M P T'ye gel. Benim her zamanki taktiğim kanka, desene her şeyi çıkarın. Desene her şeyi çıkarın. Ön eklenti de dahil. Hiçbir şey kalmasın, tamam mı? Ondan sonra zaten sunucumdayız ya. Çantalar deyin. Buradan makineler M P T'yi seç, yükselt de iki defa hayır demeden önce tabi varsa kullanın bunları gençler. Ee, hem materyaliniz hem şey eksik olmaz. Hemen şöyle gençler şunu da satın alalım, bir koyalım şuraya. Evet, satın aldık hemen. Nasıl ya? Heh. Bir an gelmedi sandım. Evet, satın aldık arkadaşlar. Şöyle hemen koydum ve iki defa hayır ve evet dedim, geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Artı altımızı da bastık. Ondan sonra arkadaşlar desen her şeyi geriye takalım tabi. <clears throat> Evet arkadaşlar, Mardin haritasını buldu. İnşallah mikrofon olan kardeşlerim denk gelmiştir. Ortaya karışık belki troll de çekebiliriz. İnşallah güzel bir maç olur. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olun.
Bomba bölgelerini koru.
Videoya like atmadıysanız like atın. Selamünaleyküm. Oğlum milletin mikrofonu var, konuşmuyor kimse, neden ya? Neden? Kör oldum ya. Adam vuramadım ya. Buradan seri bir rush. Oğlum ne oluyor lan? Bizimkileri yatırdılar valla. Şaka mısın ya? Şaka mısın? Base, iki base. İki tane base var kardeşim. Şu ölen adamlar info verse çok güzel olur, biliyor musunuz değil mi? Hani sesli sohbet yapılmış. Sağ geldi, sağ geldi bak, sağ geldi.
Gladio kazandı.
İşimiz zor.
Bomba bölgelerini koru.
İşimiz baya baya zor yani Emre.
Sen yanmışsın. Sen taşırsın o maçı.
Ya bilmiyorum da baya zor işimiz. Ha işte, şaka mısın ya? Sövdürmeyin kendinize ya. Müzenin içine pusuyor adam. Çıldıracağım ya. Kardeş biri A'da A'da. Müzenin içinden A'ya gitti. Biri basele. İkisi basele. Şaka gibi lan, bası yatıyor adamlar. Sağında Çorumlu, sağ sağ. Helal lan, orada bak. Kafa bugün de at arabasında. Oğlum var ya, adam hala da basa lan. Maç bitti. Hani bir nokta beş hala da basa. Emre.
<laughs> Yok artık.
Valla at arabasında lan, bacağını gördüm.
Yatıcılar gelmiş karşına.
Hem ne yatıcı. Şuna bak ya, şaka mısın ya. B'ye gitti kardeşim, B'ye. B'ye gitti. B'de lan, B'de B'de. Adam info veriyorum, onu da duymuyor ya.
Bomba kuruldu.
Kardeş Türkçe konuşuyorum herhalde değil mi? Önündeki adamı görmedi, yemin ederim ya. Çıldıracağım ya.
Gladio kazandı.
Kanka bu haritayı pek bilmiyorum, kusura bakmayın.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka B'ye gitsen hani haritada sağda solda yazıyor bak, gösteriyor orada. Sağa baktığında B diyor, sola baktığında A diyor.
Yok kanka gördüm de yani haritayı pek bilmedim ve nereden gideceğimi pek bilemedim. Bu haritada ikinci oynayışım yani kusura bakmayın. B'de.
Bası yatıyorlar. Tabii tabii tabii. Çıldıracağım ya. Şu bombayı bir yer misin madem sen o at arabasında? At kafalı adam. Bombayı ye birader.
A var kardeşim bir tane. Info. Ağzın yok mu kankam? Info.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çıldıracağım ya. Tek girerseniz gençler bak böyle oluyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Tavsiye etmiyorum tek girmenizi. Adamları zorla konuşturuyoruz ya la. Daha doğrusu info diyorum, ses yok hala.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de alttan sövmesi yok mu lan? Ben seni bir şikayet edeyim. Bir dakika. Gençler böyle insanlara bak. Şöyle bir şikayet edeceksiniz de. Kullanacak o insanlar. Bir de oyunda konuşamayacaklar. Kötü söz. Kimde şuydu değil mi?
Evet.
Şikayet ederken hocam ya. Kötü söz. Şu adam kanka. Geri yerini zaten Zula yapıyor direkt. Susturmayı yiyor. Bilginiz olsun gençler yani. Başınıza gelirse siz de susturun böyle. Yani şikayet edin susturun derken.
Bomba kuruldu.
Evet evet.
Gladio kazandı.
<clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Helal.
Yapıyoruz lan şu sporu. Helal lan.
Helal lan.
Helal lan. İzliyor musun?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bazen. Sen başlığı koymuş muydun ben?
Efendim?
Başlığı.
Bomba bölgelerini koru.
Başlığı koymadın, düşünebilirsin yani. Tamam, biz dört kişi kaldık.
Temiz.
Temiz. Zaten bayağı bir sıkıntı çekiyorduk. Temel bir sıkıntı çekeceğiz. Şöyle gel lan. Gel lan şöyle bir kafana vurayım. Çorumlu kaç Çorumlu. Yatır lan Çorumlu.
Tünelde. B tünel.
Tamam, B'yi sal bana, ben gittim B'ye.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yat lan aşağı. Buraya bomba mı kuruluyor ya? Biraz map'i bilmiyoruz gençler, kusura bakmayın.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
A A A üç. Hatta dört. dört A'da. Bir tane daha vardı o üstten açılan. Kanka orada adam yok yok. Çorumlu.
Bomba kuruldu.
O sola dikkat et kanka. Orkos. Helal lan takıma. Tek oynayan var ya şu Çorumlu ha. Oynamayı bilen.
Gladio kazandı.
Basma da alırsınız ya.
Eh.
Bomba bölgelerini koru.
Ben sana güveniyorum.
Yaparım yapmasana bir şeyler de. Bilmiyorum ya, şu takımın haline bak. Çorumlu'yla ben oynuyorum. Lan Çorumlu. Yatır lan onu aşağıya. R atmasaydık birader gel. Oyun oynayacağız daha, gel. Gel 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 gel.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
B'de B'de.
B tünel. B tünel.
Koru beni, çözüyorum.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yat lan aşağı. Bir M P T oynayalım ya. Artı altı bastık. Hiç almadık da. Bir alalım bakalım.
Bir al bakalım.
Artı yedisini biliyoruz da artı altısı nasıl acaba? Onu da biliyoruz da kaç aylar oldu. Oynamayalım. At kafası. Çık lan oradan.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Var mı burada benim bombalar?
Bombayı kur ve patlat.
Şuraya bir adam çıkarsa bir uçuralım bari birader. Hemen şöyle gel. Hop hop. Yemedi ya, birini yemedi. Sisimizi attık.
Bomba kuruldu.
Biri bizim basaya, biri üst.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Yatır lan aşağı. Öleceğim bugün bir birader. Kaç canım kaldı? Gel hele gel. Gel hele gel. Adam yanında mı?
Bomba kuruldu.
Adam bahseder lan. Kendi şey gelecek. Kendi bahseder doğduğu yerde. Doğduğu yerde kanka, arkan arkan. Heh. Tigin. Sol sol sol. Tigin sol sol. Arkan Tigin. Aynen. Karşın karşın sağ.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Info anlatmak kadar zor bir şey yok lan hele. Hele hele bilmeyen biri için. Sağ sol sağ sol.
Normaldir.
Arkanız geliyor.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Yat lan aşağı. Keşke müze için atsaydım. Oğlum ne yapıyorsun orada? İki tane kısa, bir tane müze.
Arkadan gelmiş. B arkadan gelmiş.
Madem A boş, A boş kur A'ya. Dördü orada.
Kanka neden kurmuyorsun ya? Çıldıracağım. Site'e biriniz gitsin de E'ye bassa ya. Ne olacak bir bakalım. Kurmadan ele alacaklar adamlar. İkisi üstte, ikisi üstte. Alt gelebilir biri. Alt geliyor, alt geliyor. Öyle.
Zula kazandı.
Kurmadan ele aldılar lan. Helal olsun.
Bombayı kur ve patlat.
Çorum'la oynuyor ya. Yapıyorsun Çorum'la. Çıldıracağım. A'da. Helal lan Çorum'la. Helal lan.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Üstü çıkan yok ya.
B'de.
Bomba kuruldu.
Zula kazandı.
Ellerine sağlık gençler.
Maçı kazandın.
Şükür. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sözümde durmaya çalışıyorum. Hani artı altı artı yediye basabildiğim kadar basacağım. Hani e, A U G'muş, M P T'miş, Kar doksan sekiz, bunların hepsine basmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoya like atmadıysanız like atın. Hadi Allah'a emanet olun.